Mal amına. Hepimizin mal olduğu konular var.
Yo.
Ben niye hasar yiyorum? Ananı avradını!
<laughs> Samet içinde. Samet iç içeydik kanka. Ghost moddan çıktığım gibi zıpladım.
Belki bence gelip bana bakmak isteyebilirsin.
Lan.
Gel.
Belki bence geri gelip bana bakmak isteyebilirsin.
Neredesin lan? Dur.
Tamircinin önündeyim.
Oo, uzaksın be kanka, geliyorum.
Samet burada YouTube'a var lan. Tamam gitmiş. <laughs> Samet koyayım mı arkanı Samet?
Ahmet Dorse'yi bıraktım, araba çıldırdı amına koyayım. Oh.
Oha!
<laughs> Aa, lan ölüyorum. Aa! Dorse'yi bırakmayın.
<laughs> Samet. Samet dur biraz daha koyayım.
Ben ölüyorum ben amına. Şu an hem dünyanın üstünü hem de altını görebiliyorum. <laughs> Ahmet yapma amına koyayım.
Dur dur. Samet kımıldamıyor ki.